Evet, e, şimdi e, Burak Tatari de yanımda, işte dış politikaya ayıracağız vaktimizi dedik ama ekranda bir son dakika gelişmesi Ekrem İmamoğlu ile ilgili olarak yeni bir e, iddianame. Evet, şimdi bu son özellikle de e, işte C H P Gençlik Kolları Başkanı'nın gözaltına alınmasından sonra biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu'nun e, sözleri Başsavcı Akın Gürlek'e, yargı mensuplarına, kamu görevlilerine hakaret olarak değerlendirilmiş. Hatta geçen hafta Cuma günü e, hem ayrıca yine bilirkişi ismini verdiği gerekçesiyle de iki ayrı ifadeye çağrılmıştı e, Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Şimdi e, bu Akın e, Gürlek'le ilgili açıklamalarıyla ilgili olarak yedi yıl dört aya kadar hapis sistemiyle iddianame düzenlendi. Kamu görevlisine karşı görevinden dolayı alenen hakaret, tehdit ve terörle mücadelede görev almış kişileri hedef göstermek suçlamalarından iki yıl sekiz aydan yedi yıl dört aya kadar hapiste cezalandırılması istendi. İddianamede İmamoğlu'nun görevinin getirdiği konumu ve nüfuzunu basın önünde aleni olacak şekilde kullanarak yargı organları ve mensupları üzerinde baskı oluşturmayı ve mensubu olduğu parti lehine etkilemeyi amaçladığının değerlendirildiği ifade edildi deniyor. Şimdi ben hemen Burak Yıldırım, hani dış politikada, iç siyasette sık sık yayınlara aldığımız bir isim. Siyaseti de çok iyi takip ediyor. Burak Yıldırım merhaba. Şimdi neye niyet, neye kısmet oldu biraz ama ben hızlı bir değerlendirmenizi alayım. Ee, yani zaten hakkında siyasi yasak istenen başka davalar, hapis cezası istenen başka davalar ki onanmış birinin istinaftan kararını e, bekliyoruz. Şimdi yeni bir iddianame daha, yedi yıl dört aya kadar ve bakın aynen İmamoğlu'nun görevinin getirdiği konumu e, ve nüfuzunu basın önünde aleni olacak şekilde kullanarak yargı organları ve mensupları üzerinde baskı oluşturmayı ve mensubu olduğu parti lehine etkilemeyi amaçladığının değerlendirildiği. Bu nasıl bir şey?